Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Orada da bir çeşmemiz var. İsterseniz oraya da bakalım. Sayın, Sayın Valim, bu yapısının önünde bir lahit benzeri bir küvet var. Sur duvarın, yani suyun içerisinden bir kanalla bu küvetin içerisine su doluyor.
Hadrianoupolis e, şehrimizin en önemli e, kültür değerlerinden bir tanesi. Burası önemli bir ören yeri. Hocamız biraz önce ifade etti, buradaki mozaiklerin ne kadar değerli olduğunu anlattı. Ve burası kocaman bir şehir aslında. Bunları yavaş yavaş gün yüzüne çıkarıyoruz. Kültür Turizm Bakanlığı e, buraya e, Türk Tarih Kurumu'ndan almış olduğu desteklerle e, on iki kazısı on iki aya çıkarıldı. Yani şu anda burada on iki ay e, kazı yapılacak duruma getirildi. Personeller istihdam edildi. E, belki kışın e, restorasyonla ilgili çalışmalar yapılıyor ama yazın e, bir fiil burada kazılar devam ediyor. O manada da işimiz hızlı gidiyor. Yani kazı yapmak çok meşakkatli ve ince bir iş, işçiliği var. Ondan dolayı yavaş gider. Ama e, süre uzayınca çok daha e, geniş sahalarda alanları e, kazmış olacağız. Gün yüzüne çıkarmış olacağız. Burası ören yeri haline getirmek istiyoruz. Turizme kazandırmak istiyoruz. Aslında geldiğimizden beri söylediğimiz bu, ancak iki yıllık bir e, pandemi maalesef e, önümüzü kapattı. İki yıl kayıp yılımız var. İnşallah bu, bu süreçte hızlı bir şekilde çalışmalarımızı hızlandırdık.
Bir duvar kalkacak restorasyonda. O çünkü geç dönemde yapılmış, mozaiğin üzerine yapılmış efendim.
Öyle mi? Ha, mozaiğin üzerine yapılmış.
Duvarı kaldıracağız, mozaik tahrip olmamış ama. Altında duruyor sağlam bir şekilde.
Ha, çok iyi. Çok iyi.
O mozaikleri açacağız. Cam balkon bunun üzerine gelecek efendim.
Hı hı.
Ziyaretçilerimiz oradan gelip bunun üzerinde gezebilecek. Hem de şu arkadaki bu doğa, doğayı hem de fotoğraf çekim alanı olarak biz burada sunmak istiyoruz.
Harika.
Evet. Kazımız on iki ay boyunca çalışan bir kazı statüsü kazanmıştı iki bin yirmi bir yılı itibariyle ve biz iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide on iki aylık kazılarımızı gerçekleştireceğiz. Bu sene kazılarımıza kırk beş kişilik bir ekiple devam edeceğiz. Bu kırk beş kişilik ekiple Roma Kalesi olduğunu düşündüğümüz alanda sur kazısına başlayacağız. İçerisindeki yine birimlerin kazısına devam edeceğiz. Bunun yanında da mimari restorasyon çalışmalarımız, laboratuvardaki restorasyon konservasyon çalışmalarımız da devam ediyor. Bunlarla birlikte bugüne kadar kazısı tamamlanmış ve ortaya çıkarmış yapılarında koruma çatılarını, koruma çatı projelerini teker teker tamamlıyoruz. Bildiğiniz üzere Roma Villası'nın projesi ihale edildi ve bir firma tarafından ihale alındı. Yakın zaman içerisinde o projede hayata geçirilecek. Bir diğeri ise hamama yapısı. Hamama yapısının da projesi Koruma Kurulu'ndan onay aldı. Bakanlık tarafın, bakanlığımız tarafından da onaylandı. O da yakın zaman içerisinde ihale edilip yine hayata geçirilecek bir diğer projemiz olacak.
Hadrianapolis'te turizm hareketliliği de başladı. Birkaç gündür gerçekten çok yoğun bir şekilde misafirlerimiz geliyor, ziyaretçilerimiz geliyor. Bu bir başlangıç, bir kere bunu söyleyelim. Hadrianoupolis şu anda henüz tam anlamıyla ziyarete açılmadı fakat birim birim bu çalışmaları tamamladıktan sonra kentin genelini, tamamını ziyarete açacağız. Ve o zamanlar gerçekten turizm hareketliliğinin çok yoğun olduğunu sizler de inşallah şahit olacaksınız.